Şimdi şöyle bir sorumuz var. Mutlak x küçük eşit olsun sekiz ve x eksi üç y artı bir eşit olsun sıfıra. Denklemini sağlayan, sağlayan kaç y eleman tam sayı vardır demiş soru bize. Peki arkadaşlar, mutlak değer kurallarından hatırlarsanız bir mutlak değer pozitif bir sayıdan küçükse bu sayının eksilisiyle artılısının arasında biz ne yapacağız? Bu değere sandviç yapacağız. Peki x'e ait bir aralık verilmiş, diğer bilinmeyene ait bir aralık soruluyor ise aralığı verilen değişkeni denklemden çekersiniz. Aralık kim verilmiş? X. Denklemden x'i çekiyorum o zaman. X'i çekersem üç y eksi bir elde ederim. üç y eksi biri şimdi bu aralıkta yerine yazıyorum. Bu durumda eksi sekiz küçük eşit üç y eksi bir küçük eşit sekiz olacaktır. Şimdi tek yapmam gereken y'yi yalnız bırakmak. Her tarafa bir ekledim dokuz, bir ekledim eksi yedi oldu burası. üçe bölüyorum, üçe bölüyorum. Bu durumda y ne olacak arkadaşlar? Eksi yedi bölü üç ile üç aralığına düşecek. Eksi yedi bölü üç yaklaşık iki nokta bir şeydir. Küçük eşit y küçük eşit üç için bu aralıktaki y tam sayılarım kimler var? Y tam sayıları kimler var? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç de dahil. Dolayısıyla altı tane böyle y tam sayı değeri ne yapabilirim? Yazabilirim. Devam edelim örneklerimize. X eleman pozitif doğal sayı olmak koşulu ile bir bölü x artı bir büyüktür bir bölü beşten. X değerleri istenilmiş bizden, eşitsizliğini sağlayan x değerleri nedir demiş. Peki arkadaşlar, eğer x bir pozitif doğal sayı ise bir bölü beş ile kıyasladığımda her iki sayıda, buradaki her iki sayıda bir sıfır ile bir arasına düşen pozitif rasyonel sayıları temsil eder. sıfır ile bir arasına düşen pozitif rasyonel sayılardan bahsedelim hemen. Örneğin bir bölü iki ve bir bölü beş. beşte bir, ikide birden daha küçüktür, değil mi? ikide bir daha büyüktür. Biz bunların pay ve paydalarının yerlerini değiştirdiğimizde ne olacaktır? Eşitsizlik yön değiştirecektir. Tekrar ediyorum, sıfır ile bir arasına düşmüş rasyonel sayıların pay ve paydaları yer değiştirdiğinde eşitsizliğin yönünün değiştiğini gördüm. Bu durumda x artı bir o zaman küçük olacaktır beşten, x küçük olacaktır dörtten. dörtten küçük benim pozitif doğal sayılarım kimler? üç, iki ve bir. sıfırı almıyorum pozitif doğal sayı dediği için. Peki örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sınav sorusu var. Bir soru birlikte inceleyelim. A küçük sıfır küçük b olmak koşulu ile Ax artı a'nın büyük olduğu bilinmektedir bx artı b'den. X için ne söyleyebiliriz çözüm kümesi olarak demiş soru bize. Peki, tıpkı denklemlerde olduğu gibi x'li terimleri bir tarafa diğerlerini öbür tarafa almak istedim. Ax eksi bx'i bu tarafa geçirdim. B eksi a karşı tarafta kaldı. Gelin x'i paranteze alalım. A eksi b gelecektir. Büyük b eksi a. Şimdi eşitsizliğin her iki yanını a eksi b'ye böleceğim. Ama ben bir eşitsizlik çözüyorum. Eşitsizlik çözerken çarptığım ve böldüğüm değerlerin işaretlerine ben her zaman ne yapacağım? Dikkat edeceğim. Arkadaşlar A eksi B'ye böldüm. A eksi B'nin işareti nedir? A hep eksidir. B bir pozitif sayıdır. Önüne eksi geldiği zaman burası her zaman ne olacak? Eksi sonuç verecek. Zaten biz biliyoruz ki, biliyoruz ki küçük bir sayıdan işaret ne olursa olsun küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç her zaman her zaman eksidir. Büyükten küçük çıkarsa, yani büyük bir sayıdan işaret hiç fark etmiyor. Küçük bir sayı çıkartmışsanız sonuç her zaman artıdır. O zaman a eksi b negatif sayısı için eşitsizliğim ne yapacak? Yön değiştirecek. Elimde x kaldı. Burası b eksi a bölü a eksi b oldu. Şimdi ben bir işlem daha yapacağım. Ne yapacağım? B eksi a için aşağıya eksi parantezini alırsam burası da b eksi a olduğunu gördüm. A çok güzel. B eksi a'larımız o zaman sadeleşir diyeceğim. X eksi birden küçük değerler alır deyip bu soruyu sonlandıracağız. Buna benzer bir sorum daha var. Gelin onu da inceleyelim. Şöyle ki A büyük B olmak koşulu ile X B artı B kare büyük olsun A kare artı A X'ten. Yine benden X'in çözüm kümesi istenilmiş. X'in çözüm ya da çözüm kümesi nedir denilmiş. İnceleyelim yine. Tıpkı denklem çözer gibi x'li terimleri bir tarafa alıyorum. X B eksi A X büyük olur A kare eksi B kareden. X'i paranteze aldığımda burası B eksi A, burası A kare eksi B kare. Yine B eksi A'ya bölersem eşitsizlikte neye dikkat edeceğim? B eksi A'nın işaretine dikkat edeceğim. Arkadaşlar B eksi A. B daha küçük, A daha büyüktür. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç her zaman eksidir. Eksi olur ise eşitsizliğimizi ne yapacağız? Yönünü değiştireceğiz. X bu durumda küçük olacak. Özür dilerim, şuradaki kareyi unutmuşuz. A kare eksi B kare bölü B eksi A'dan. Arkadaşlar çarpanları ayırmadan hatırlayınız. İki kare farkını nasıl açarım? A eksi B, A artı B diye açarım. Aşağıdakini buna benzesin diye eksi parantezini aldım. Bu da A eksi B oldu. Şimdi A eksi B'lerimizi sadeleştirebiliriz. X bu durumda eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi A eksi B'den küçük olan sayılar olarak çözüm kümesini bulmuş olacağız.
Örneklerimize devam ediyoruz. Eşitsizliklerde en çok gelen soru tiplerinden biridir. Denklem verilir. Bakın iki bilinmeyen A ve B. Bu bir denklem. Denklemdeki bilinmeyenlerden birine ait aralık verilir. Diğerine ait aralık sorulur. B'nin tanım aralığı istenilmiş. Gelin bulalım. Kim verilmiş arkadaşlar? A verilmiş eşitsizlik olarak. A'yı denklemden çekmelisiniz. Burayı düzenleyelim. A bölü üç bölü yüz ters çevirip çarparsam yüz A'nın yanına gelecektir. A bu durumda üç B bölü yüze eşit olur. Gelin A'yı buradaki eşitsizlikte yerine yazalım. altı küçük olacaktır üç B bölü yüzden. Bu da küçük olacaktır on ikiden. Her üç tarafı yüz ile çarpıyorum. altı yüz. yüz ile çarparsam paydam sadeleşti. Burası bin iki yüz oldu. Şimdi her üç tarafı altı pozitif sayısına böldüğümde eşitsizliğimin yönünde bir değişiklik yok. B'ye ait olan aralığı buldum. yüz ile iki yüz arası olacakmış bu soru için. Bir soru daha çözelim bunu pekiştirmek anlamında. Şöyle ki eksi üç küçük eşit x küçük eşit üç ve y eksi x artı beş eşittir sıfır verilmiştir. Bakın yine iki bilinmeyenli bir denklem verilmiş. Bilinmeyenlerden birine ait aralık verilmiş. Diğerine ait aralık ya da onunla ilgili bilgi sorulmuşsa ne yapacağız? Aralığı verileni denklemden çekeceğiz. Kim verilmiş? X verilmiş. X'i çekersem ne elde ederim arkadaşlar? Y artı beşi. Şimdi gelin y artı beşi bu eşitsizlikte yerine yazalım. X yerine y artı beş yazıyorum eşitsizlikte. Y'yi yalnız bırakıyorum. beş çıkardığımda burası eksi iki, beş çıkardığımda burası eksi sekiz olacaktır. Eksi sekiz ile eksi iki arasındaki tam sayılarımız eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç ve eksi ikinin toplamı istenilmiş benden. Bakın on, yirmi, otuz, eksi otuz beş y tam sayılarının toplamı olacaktır bu soru için. Devam edelim. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Küçük bölü eksi iki küçüktür sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir demiş soru bize. Şimdi normalde bizim için x'li terimlerin paydaya gelmesini hiç istemeyiz. Neden istemeyiz? Çünkü x'li terimleri içler dışlar çarpımı yapıp çözemeyiz. Bu tip sorular için normalde tablo gerekir. Ancak tek bir denklem var ise ben şöyle bir yorumda bulunabilirim. Diyebilirim ki eksi altı eksi bir sayıdır. O zaman üç x artı iki nasıl bir işareti olsun ki bunların oranı eksi kalsın? Tabii ki pozitif. Bu durumda Eksi iki kesinlikle sıfırdan büyüktür. O zaman aradığımız x değerleri iki bölü üçten büyük olacaktır. Sadece bu yorumu yapmam beklendi. Devam edelim. Buna benzer bir sorum daha var. iki x eksi iki x eksi onun eksi onun parantez karesini böldüm üç x eksi altıya büyük sıfır için çözüm kümesinin ne olacağı sorulmuş. Arkadaşlar aslında bu kesinlikle ve kesinlikle tablo yapılması gereken, işaret tablosu, sıradan bildiğimiz işaret tablosuyla çözülmesi gereken bir işlem. Ancak biz mevcut bilgimizde bunu nasıl çözeriz, nasıl yorumlarız ona düşünelim. Diyorum ki bir sayının karesi, bir sayının karesi her zaman pozitiftir. Tek fark hem pozitif hem de sıfır olabilir. Çünkü sıfırın karesi sıfırdır. Yalnız burada iki x eksi onun sıfır olmasını istememiş. Eğer sıfır olmasını isteseydi buraya eşit koyardı, koymamış. Demek ki aradığımız x değerleri onu karşıya verip ikiye böldüğümde beşten farklı olacak. Bunun dışında iki x artı onun karesi hep pozitiftir. Peki pozitif bir şeyi nasıl bir değere bölersem oranları yine pozitif kalır? E yine pozitif olmalıdır. Buradan çıkan sonuç üç x eksi altı da sıfırdan büyük olmalıdır. O zaman aradığımız x değerleri nedir? ikiye eşit ve ondan büyüktür. Şimdi ben çözüm kümesi yazarken neye dikkat edeceğim? ikiye eşit ve ondan büyük peki. Ama ne diyoruz? beşten farklı. Ha, o zaman diyorum ki iki ile artı sonsuz aralığı yalnız kimi çıkartıyorum? beşi çıkartıyorum çözüm kümemden. Bizim için çözüm kümesi bu şekilde elde edilmiş olacak bu soru için. Peki örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi çok iyi detaylarını vurgulamamız gereken bir soru. Gelin beraber çözelim. A küçük yedi, B küçük beş. Diyorum ki A şıkkı iki A eksi B'nin en büyük değeri nedir? Bu bizim için soru. Peki A şıkkında desin ki, A şıkkında desin ki A, B eleman tam sayı. B şıkkında desin ki A, B eleman reel sayı. Bakın bu sorunun çözümü A'nın ve B'nin ait oldukları sayı kümelerine göre tamamen farklı çözülecek. Gelin beraber yapalım. Bakın çok çok önemli. Yani bütün dikkatinizi buraya verin çünkü eşitsizliklerde en çok hata buradan geliyor. Ben bu sorunun buradaki değerlerin sayı kümelerine bakarak bu soruyu farklı iki şekilde çözeceğim.
İlk olarak ne dedik? A şıkkını çözüyoruz. A şıkkında A ve B tam sayıdır dedi. Eğer A ve B tam sayıysa iki A eksi B'nin olabilecek en büyük değeri için A'yı ve B'yi bu eşitsizliklerden tam sayı değerlerini seçeceğim. En büyük değer diyor arkadaşlar. A'ya olabilecek en büyük tam sayı değeri altı seçebilirim. Eksi iki ile yedi arasında. B'ye olabilecek en küçük değeri seçmeliyim ki, çünkü eksi deyip çıkartacağım. Mecbur dördü seçeceğim. Zaten başka bir değeri yok bu aralıkta. Peki. Hatta şuraya bir de eşit koyalım. Soruyu değiştirdim. Bu durumda en küçük B değerim yine dört olacak. Tamam. Ben iki A eksi B'nin en küçük tam sayı değerini hesaplıyorum arkadaşlar. A yerine altı verdim, B yerine dört verdim. Benim A ve B tam sayı iken elde edebileceğim en, en büyük değerim dört oldu. Şey pardon sekiz oldu. Şimdi bu soruyu, bu soruyu desin ki bana reel sayılar için nasıl çözersin? A ve B eleman reel sayı derse nasıl çözerim? Böyle derse iki A eksi B'yi kalıp olarak elde edeceğim arkadaşlar. Kalıp olarak elde etmek nasıl olur? Şöyle olur. Verilen eşitsizlikleri alt alta yazarım. Yazdım. Şimdi iki A'yı elde edeceğim. iki A için üsttekini iki ile A'yı iki ile çarpıyorum. Alttakini ise eksi ile çarpıyorum. Ve çözüyorum. Üstteki satırı eksi iki, iki ile çarptım. Burası eksi dört, küçük iki A, iki ile çarptım. on dört aralığına düştü. Eşitsizliği eksi ile çarpmak demek, tersinden çarparak yapıştırmak demektir. En sağdan yazınız. Eksi beş, beşi eksi ile çarptım. Ona ait eşitsizlik küçük eşit. B'yi eksi ile çarptım. Ona ait eşitsizlik eşit. üçü eksi ile çarptım. Anladık değil mi? Tersten yazıyorum ki bir daha düzenleme yapmayayım. Çünkü ben taraf tarafa toplama yaparken bunların aynı yönlü olması lazım. Şöyle toplayamam. Bu olmaz. Şimdi toplama işlemi yapıyoruz. Taraf tarafı bu arada görelim. Burası dokuz, burası on bir oldu. iki A eksi B'yi elde ettim. Bunlar zaten küçüktü. Taraf tarafı işlem yaparken biri küçük, diğeri küçük eşit olursa biz kesişim kümesi aldığımız için yalnızca küçüğü alacağız, eşiti almayacağız. Ama her ikisinde de eşit olsaydı buraya da eşit yazacaktım. Şimdi iki A eksi B'ye ait aralığı elde ettim. Bu aralıktaki benim en büyük tam sayı değerim, bu arada tam sayı dememişiz. Tam sayı değerim ne olacaktır? on olacaktır. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Çözümler sayı kümelerine göre tamamen farklı geldi. Lütfen çok dikkat ediyoruz bu tip sorularda yalnızca ve yalnızca sayı kümesi tam sayı derse seçeceğim. Reel sayı derse kalıp olarak elde edeceğim. Buna çok dikkat ediyoruz. Şimdi farklı bir sorumuz var.
Eksi altı küçük x küçük iki ve eksi üç küçük y küçük dört için x eksi y'nin parantez küpünün en küçük tam sayı değeri nedir demiş bize. Bunu sormuş. Peki eğer x'e ve y'ye ait herhangi bir sayı kümesi verilmemişse biz kabul ederiz ki x ve y bir reel sayıdır. Reel sayı ise önce x eksi y'yi kalıp olarak elde edeceğim. X eksi y'yi kalıp olarak elde etmek demek x'e dokunma, y'yi eksiyle çarp demektir. Hemen işlemimize başlayalım. altı küçük x küçük iki, eksiyle çarptığımda tersten yazıyorum eksiyle çarparak. Eksi dört küçük eksi y küçük üç oldu. Şimdi taraf tarafa toplayıp x eksi y'yi elde edebilirim. X eksi y arkadaşlar eksi on ile artı beşin arasına düşecektir. Benden küpü istenilmiş. Gelin küpünü alalım. Bunun küpünü, bunun küpünü ve bunun da küpünü alıyorum. Küp alma işlemi mantıklı bir işlemdir. Neden? Küp tek bir sayıdır. İşaretleri ne yapar? Korur. Bu yüzden eksi bin ile x eksi y'nin küpü artı yüz yirmi beş arasına düşecektir. Küp aldım. Bu aralıktaki benim en küçük tam sayı değerim tabii ki eksi dokuz yüz doksan dokuz olacaktır bu soru için. Küp kolaydı. Kare için aynı şey olmayacak. Gelin beraber görelim. Bir sonraki soru bununla ilgili. Eksi üç küçük x küçük iki ve eksi dört küçük y küçük beş aralıkları verilmiş x'e ve y'ye ait. Diyor ki x eksi y'nin parantez karesinin en küçük ve en büyük, en büyük tam sayı değerlerini bulunuz. Bulalım. Yine x'e ve y'ye ait bir sayı kümesi verilmemiş. Ben kabul ediyorum ki x ve y bu durumda reel sayıdır. X ve y reel sayısı, x eksi y'yi biz kalıp olarak elde edeceğiz. Kalıp olarak elde etmeyi hatırlayınız. X'e dokunmadım, y'yi eksiyle çarpıyorum. Üstteki satırı aynen yazdım. Yazdım. Eksiyle çarparken tersten eksi beş küçük eksi y küçük artı dört olacak. Taraf tarafa toplayabilirim. Eksi sekiz küçük x eksi y küçük altı oldu. Şimdi bütün dikkatinizi buraya veriniz lütfen. Çok önemli. Vurgumu lütfen kaçırmayın. Kare alacağım arkadaşlar. Ben kare alıyorum. X eksi y'nin karesi. Kare alır iken benim eksi sekiz ile altı arasındaki en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini düşünelim.
Şimdi kimler var? Eksi sekiz, eksi sekiz yok bir kere. Eksi sekize çok yaklaşmış olacağım. altıya da çok yaklaşmış olacağım ama altı yok. Kare aldığımda eksi sekizin ve altının karesinden en büyük eksi sekizin karesi gelecektir. Burası altmış dört olur. Ama eksi sekiz kümeye dahil olmadığı için altmış dördü de biz ne yapmayacağız? Eşit yazmayacağız. Yani x eksi y'nin karesinin olabilecek en büyük değeri altmış dörde en çok yaklaşan altmış üç nokta dokuz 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 dokuzda yaklaşan bir sayı değeri. Peki devam edelim. Peki benim en küçük değerim nedir? En küçük değerim otuz altı değildir. Neden? Eksi sekiz ile altı arasındaki benim karesini aldığımda elde edebileceğim en küçük sayı tabii ki kimdir? Sıfırdır. Çünkü x eksi y'nin sıfır eşitliği vardır. Kare aldığımda benim için en küçük değer her zaman kim olacak? Sıfır olacak. O zaman soruya dönelim. Benim en küçük tam sayı değerim, en küçük tam sayı değerim sıfır olurken en büyük tam sayı değerim, bakın tam sayı demiş, altmış dörtten küçük altmış üç olacaktır bu soru için. Peki son bir sorumuz var. Bu da bir sınav sorusu. Bunu da dikkatli dinleyelim. Bakın yorumlar önemli. A ve B birer reel sayı olduğu bilinmektedir. A küçük b, o da küçük sıfır negatif sayılar olduğunu gördük. Ve x eşittir üç b bölü a ise x'in tanım aralığı ne olur demiş soru bize. Peki arkadaşlar, A'nın ve